Arkadaşlar merhaba, uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi Mexico City'ye geldik, Meksika'ya geldik. Mexico City'nin bir hayli gelişmiş bölgesine geldik. Vasat yerlerde var tabi. Ama buralar bir hayli gelişmiş yerler. Dün geldim. Geziyorum yani. Guatemala'da çok kaldık ya. 27 güne yakın Guatemala'da kaldık yani. Neredeyse yaşadık yani. Ya, bugün bizim konumuzda birçok konuda yardım istedik ama Guatemala yerlisi insanlar bir acayip yani. Ben hiç hoşuma gitmedi. Ya sonradan başka insanlarla tanıştım ettim arkadaşlar ama yani bir şekilde pek yardımcı olan görmedim. Son böyle bir konuştuğum kişi vardı. Yani hem orada da kalma sürem çok azalıyordu, oturma izni. Hem o uzatma için hem o bir konuda yardımcı olması için. Belki o insanla buluşsaydım, ikinci tanıdığım insanla, yani tanışmak istediğim insanla, belki bir şeylere yardımcı olurdu yani. Ama ilk insan var ya, dindarım mindarım geçinip kilisede misyonerlik yapıyor, bir şeyler yapıyor. Dini, Hristiyan dinini yaymaya çalışıyor. Ama gel gelelim vicdan acıma duygusu olmayınca insanda böyle oluyor yani. Evet, güzel mahallelere girdik yani. HSBC bankası falan var. Harbiden buralar iyi yani. Yani Guatemala'da çok kaldık işte. Yani özellikle en son video Antigua Guatemala'daydı. Orası bir aile turistik eski İspanyol kolonisinin yaşam sürdüğü, hüküm sürdüğü yer. Yani çok güzeldi orası. Öyle köpek gezdirenler de çok var. Böyle çekiyorum. Böyle sokaklar bir hayli güzel yani. Bu bölge bir hayli iyi. Büyük ülke yani. Otobüsle güney sınırından buraya 22 saat tuttu yani. Daha da ülkenin ortasına bile geldik gelmedik. Güneyinden hafif ortası diyelim.
Bizimdeki gecekondulaşma da birçok yerde var ama buralar bir hayli iyi durumda yani. Şeydeki gibi Guatemala ve El Salvador'daki gibi böyle bir hava yok. Burada daha rahat bir hava var. Çünkü denize kıyısı olmayan bir başkent ve çok rahat bir havası var yani. Burada zorlanmayız gibi geliyor. Böyle çift katlı otobüsler var. Kırmızı, İngiltere'dekine benzer. Yani sorsan İngiltere'ye gittim mi? 96'da 96-98 gibi gittim. Babamın işi nedeniyle. 3 gün kaldım yani. Çok kısaydı ama pek Londra'yı gezmedik. Ama tabii küçüklükte gidilmiş şeyler, ortaokul zamanlarında. Ondan sonra babanın iş nedeniyle gidiyorsun. Seni yanına alıyor. Hadi bakalım şimdi aynı ülkeyi gezmeye kalk. United Kingdom, Birleşik Krallık, İngiltere vizesini alabileceğim mi? Bir de bizim pasaportla. Oo, uğraştır. 40-50 takla atarsın, sonucu zor alırsın. Bu Didi, bak bu Mısır'da taksi uygulaması var. Burada böyle yemek uygulaması da var ya. Baksana öyle o Citibank, HSBC falan filan. Oo, Popeyes filan da var. Dur lan bir Popeyes'de fiyatlar ne kadar? Bakarız bir ara. Şuralara bir yere oturayım ben ya. Durum böyle yani. Yolculuğumuz devam ediyor. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Moraller bozuluyor. Moraller tekrar yerine geliyor. Yardımcı olan abimlerimize de Allah razı olsun. Kendilerini biliyorlar. Böyle bir durum. Ha, arkadaşlar bu bölgelere geldim mi InDrive uygulamasını kullanırsanız orada arkadaşımızın sayesinde biz de daha iyi keşfettik. O InDrive <coughs> uygulamasında teklif atıyorsun. O parayı kabul ederse geliyor sana. O çok güzel bir şey. Müşterisini almaya geliyor. Öbürsünde Uber'in kazık fiyatına kabul etmek zorunda kalıyorsun yani. Aklınızda bulunsun. Ya daha başka uygulamalar da vardır da gene de bu InDrive de güzel yani.
Güneyden otobüs bileti fiyatı 3000 TL'lere varıyor. Uçakla gelsen aynı gün 8-10 bin liradan yukarı fiyatlar. Normalde böyle 3-5 gün bir hafta önceden alsan bir 5-6 bin liraya alırsın ama aynı gün uçmak çok imkansız yani. Çok pahalı. Verilmez abi o para. Biraz eziyetli oldu ama gene yanımda otobüs yolculuğunda kimse yoktu. Rahat rahat gittim. Böyle yani. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Ya seri video çekebilsek ama her yerde internet bulamıyoruz. Aldığımız internet paketleri pahalı. Ya bak <laughs> El Salvador'da en az bir 350 lira verdik. Guatemala'da en az 500-600 lira bir aylık paket. Ya buna şimdi bir video yüklemeye kalksan o paketle 1 GB'ı kafadan 1,5-2 GB'ı gidecek. Yani bize kalmayacak. Ya Wi-Fi buldukça yapıyoruz yani. Guatemala'da mesela çok kadınlar motor kullanıyordu. Antigua Guatemala harbiden iyiydi yani. 10 günden fazla kaldım orada yani. Çok güvenli. Avrupalı turistlerin geldiği bir yer. Bir aylı güzeldi yani. 27 gün kaldım yani. 25-27 o civarlar. Güzeldi yani. O Antigua güzeldi. Flores de fena değildi. Ama tabii nemli iklim, yağmurlu iklim, devamlı tropikal yağıyor, güneş açıyor, devamlı yağıyor, duruyor. Sivrisinekler anamı ağlattı. Bak bu Mexico City'de, Meksika'da bu yani şu sinekler açısından bir sorun yok yani. Girdiğimden beri ikinci gün yani bir sorun çıkmadı yani sivrisineklerine. Guatemala'da abi haşladılar, haşladılar.
Durum böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelişmeleri böyle az da olsa video çekerekten haber veriyoruz. Uzun kalışlı bir zamandı. Talihsizlikler oldu ama yolumuza devam ediyoruz. Allah büyük. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.